Kardeşler, biz asgari ücreti dört şey üzerinden belirleyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bu şu demektir. Ekmek alıp eve gitmek kapitalist mantığın asgari ücretidir. Kocası, karısı, iki çocukları ya da 1,5 çocukları, yani üç çocuk olursa zaten o Çin mantığı olduğu için kapitalizmde yok. İki çocuk olacak. 4 kişilik nüfus asgari ücret tespit ediyor ya şimdi. İşte günde 15 gram peynir, 4 zeytin, 36 gram reçel, 1,5 ekmek 4 kişiye. Bundan şu kadar para asgari ücrettir. Kanunlaştırıyor bunu. Benim peygamberim de sallallahu aleyhi ve sellem 1400 küsür sene önce Avrupa Sözleşmesi, Amerika kuralları olmadığı bir zamanda Ahmet bin Hanbel'in müsnedine giren kitabında, hadisinde diyor ki, bizden birisi işe girdiği zaman evi yoksa evini almış olsun. Evli değilse evlenmiş olsun. Evinde hizmetçi yoksa hizmetçisi olsun. Bineği yoksa binek bulsun diyor. Allahu Ekber. 1400 sene önce Medine'de işçiler için veya esnaf için asgari ücret sınırlaması yapıyor. Ev geçindir, evlilik yap, hizmetçi tutacaksın ve bineğin olacak. Asgari ücret 20 gram peynir üzerinden değil, bu dört şey üzerinden Medine'nin dünyaya hükmettiği mantıkta. Şimdi hala insanlık 15 gram peynir, 20 gram reçel üzerinden insanlığa asgari ücret temin ediyor. Ama işin de hakkı var diyen Peygamber aleyhisselam, hizmetçili, kapısında araba bulunan, tapusu serin olan ve evlilik sıkıntısı çekilmeyen bir ev asgari geçim şartlarının evidir diyor. Göklerin kuralı bu, göklerin getirdiği rahmet bu. Ama işçiyle patron sendikalarını karşı karşıya oturtursun. O ona tehdit, bu buna lockout tehdidi, bu grev tehdidi. 600 lira mı olsun? Hadi 603 lira olsun bu sene, kutlamalar başladı. 3 lira arttı. O 3 lirayı harçlık veremezsin sen. Peygamberin hizmetçi de asgari ücrettir diyor. Yani hizmetçiye asgari ücret demiyor. Bir evde hizmetçi maaşı verilecek miktar asgari ücrete dahil olmalı. O asgari ücretli hizmetçiye vereceğin maaş da onun bu dört şartını yerine getirecek maaş olacak.
Medine standardı. Rahmeten lil alemin için geldiysen sen dünyaya, bir hizmetçinin bulunduğu evde yaşa, dünya nimeti olarak helal olsun sana diyor. O hizmetçiye de aynı şeyi söylediği için ona da hizmetçi tutacağı kadar bir maaş vermeye mecbur ediyor seni bu sefer. Neden? Çünkü mümin kahvehanede deprem bile olsa evinde oturmaz, alnını sileceği tarlasında oturur. 8 saat kanuni hak ama tansiyonum yok, delikanlıyım, 6 saat daha çalışacağım bir iş bulurum der. Mümin çalışkan insandır. Mümin eğer şehitlik bana nasip değilse beni çocuklarımın rızkı için uğraşırken al ruhumu diyen adam kafasıdır mümin kafası.